Arkadaşlar merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda dinlendirme sonrası eşlemeleri nasıl yaptığımı anlatmıştım. Yuvalık takılı kafeslere erkekleri tek tek aldım. Bir hafta kadar beklettim. Şu an erkekler tamamen kızıştı. Çiftleşmeye hazır bir hale geldiler. Bugün de dişileri salmadan alıp erkeklerin yanına atacağım tek tek. Bakalım sezonun ilk çiftleşmesi hangi takımdan gelecek? Daha önceden eş olan yavru aldığım takımlardan başlayacağım atmaya. Ben de çok heyecanlıyım merak ediyorum. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Sizler de videomu beğenerek destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden hemen şuradan şu erkeğin dişsini yakalayıp atalım bir bakalım ne yapacaklar. Bunlardan daha önce yavru almıştık zaten. Hemen bunun dişsini yakalayıp geliyorum ben. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar dişiyi yakaladım. Onun dişsi bu. Bunlardan zaten yavru almıştık. Atalım erkeğin yanına. Bakalım ne yapacaklar. Erkek şu an dişiyi yuvaya çağırıyor. Dişi tabi şaşkın. Baya bir süredir salmadaydı. Nereye geldin diye şaşırdı şu an. Erkek kuru yapmaya başladı. Ama dişi pek oralı değil. dişi de kızışmış aslında ama yeri değiştiği için şu an biraz tuhaflaştı. Erkek şu an çiftleşmek için kuru yapıyor zaten. Bakalım dişiden de bekliyoruz ama birazdan çiftleşir gibi geliyor bana. Neyse bunlar koklaşırken biz diğer dişimizi yakalayalım. Beklemeyelim. Bu defa da bu beyazın dişini yakalayalım. Bu da yuvaya kaçtı. Bunlardan da çok yavru aldık. Bakalım bunlar ne yapacak. Hemen yakalayıp geliyorum arkadaşlar. Evet beyazın dişisini de yakaladım. Onun da dişisi rainbow. Bunu da atacağız bakalım. Bunlar ne yapacak? Evet beyaz hemen geldi. Kuru yapmaya başladı. Dişi de salmada kaldı. Dönemde biraz yağlanmış. İnşallah yumurtlamada bir sıkıntı çıkarmaz. Şu an erkek çiftleşmek için kuru yapıyor. İşi de hazır. Bunlar çiftleşecek arkadaşlar. dediğim için dişi biraz tedirgin. Ben şurayı kapatayım. Az geriye çekileyim. Yoksa dişinin tedirginliği gitmeyecek. Onun dışında başka hangi çiftiniz vardı? Bunun eşi vardı ama bu biraz... Ee, eşi Nazlı muhtemelen hemen çiftleşmez o ama yine de yakalayıp getireyim ben bir bakayım şu Rahim Baba bakıyorum çiftleşecek gibi Evet dişi de oldukça kızışmış gördüğünüz gibi o da erkeğe kuru yapıyor. Salmada zaten sürekli birbirini kovalıyordu bunlar. Bir haftadır da ayrı kalınca çıldırdılar iyice. Neyse onları beklemeyelim. Ben şunun dişsini yakalayıp geleyim. Bir de bunu deneyelim. Hemen şuradan videoyu dondurayım yoksa yakalayamam arkadaşlar. Evet gri erkeğin dişisini de yakaladım. Onun dişisi de bu. Bakalım bunlar ne yapacak. Kızım bir dur bir dur. Hadi git. Dişilerin yeri değişince sağa sola bakıyorlar. Evet. Gri erkeğimiz de kuru yapmaya başladı. Dişi hemen yuvaya bakmaya başladı arkadaşlar. Bakın. Gri erkeğin dikisi. Hemen yuvaya bakmaya başladı. Yani şu rayın bu kesin çiftleşir diye bakıyordum ama hala çiftleşmedi. Hala erkeğe kur yapıyor ama henüz bir çiftleşme gelmedi teki dişimiz de artık yuvaya bakmaya başladı hemen. Önce yuvanın müsait olduğunu öğrenecek, ondan sonra çiftleşecek. Burada da öpüşmeler başladı. Evet. Rainbow yattı arkadaşlar. çekecek ama İşte böyle çıkemedi. Neyse onları beklerken çiftleşirse ben o ara çekerim videosunu. Başka hangisi vardı? Bakıyorum. şunun dişisi vardı arkadaşlar. Bunu alalım. Hemen bunu yakalayıp geleyim ben. Evet bu alttaki erkeğin dişisini yakaladım. Bunun dişisi de bu. Bunu da atalım bakalım. Neler olacak? başladı erkek birisi tabi yerini unuttuğu için tanımadığı için çok fazla yanaşamıyor şöyle ben tüneye doğru alayım onları geç kızım tüneye geç Heh. Evet. İkisi de birbirine kur yapıyor. da şimdilik anca kur yapıyorlar. Bakalım diğer kuşlarımıza bakalım bir hangisi vardı. Eş olan e, bunun dişisi vardı. Onu hemen yakalayıp getireyim ben. Zaman kaybetmeyelim. Evet bunun dişisini de yakaladık. Onun dişisi de bu arkadaşlar. Hemen atalım şöyle bir bakalım. Bunlar ne yapacak. Bunların hemen çiftleşeceğini zannetmiyorum zaten. Bunlarda bir hareket yok. Bunlar hala birbirine kur yapıyor. Rahim boğula beyaz da aynı şekilde. Üstteki çift de aynı şekilde. Sürekli kurulaşıyorlar. Şu mavi kızına eş tutmuştu. Ee, onu getireyim ben. Ona bir bakalım. Bunlar ne yapacak? Evet mavinin de eş tuttu kuşu yakaladım. Şimdi yanına atacağım. Bakalım bunlar ne yapacak. Hadi gir kızım. Diti biraz korktu. Mavi kur yapmaya başladı ama. korktu. Bunlar ilk defa eşe atıldığı için zaten biraz bekletir. Ona yapacak bir şey yok. Yine de dişi de kızışmış zaten bak erkeğe kuru yapıyor. Ama tüneye gitmeye korkuyor. İlk defa eşe atıldığı için öyle biraz sıkıntı. alttaki kuşlarımız çiftleşecek gibi duruyor. Onları yine takibi alırız. Bu dişimiz de artık tüneye girmiş. Tüneye geçmiş. Erkekle kurlaşmaya başlamışlar. uzaktan uzaktan yuvaya bakıyor şu ana dek hala çiftleşen kuşumuz olmadı Bekliyoruz bakalım. İlk olarak şu Rainbow'dan bekliyordum çiftleşmesini ama o da hala çiftleşmedi. Yani hiç ummadığım kuşlar çiftleşiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? İlk defa eşe attığım dişi çiftleşiyor. Diğer takımlar ancak kuru yapıyor birbirine. Evet sezonun ilk çiftleşmesi babayla kızından geldi. Hadi bismillah hayırlı uğurlu olsun. Ben yani şunlardan bekliyordum açıkçası. Beyazla Rainbow'dan ilk olarak bunlar çiftleşir diyordum. Ama yüzümü kara çıkardılar. Keratalar çiftleşmedi. Bir de bunlardan çok umutluydum. Bunlar da hala birbirine kur yapıyor. Vallahi helal olsun. Yeni attığım dişi şey çiftleşti. Çekmeye De Devam Ediyor Evet Rahim O'dan Da Geldi Arkadaşlar Geldi Evet Ama Geç Kaldı İlk Olarak Senden Bekliyordum Rainbow da çiftleşiyor. Hayırlı olsun. Onu da çiftleştirdik. Sonrasında şunlardan bekliyorum. Ama bu dişi hala yuvayı kontrol ediyor. Buradaki attığımız zaten bu dişi biraz sıkıntılı, çok fazla pas vermiyor erkeğe. Bakalım daha e, atacağımız kuşlar da var. Mesela şuna bir tane dişi atacağız. E, en alttaki kuşumuza bir dişi ayarlayacağız. Bunları sonra şuna bir tane dişi ayarlayayım, atayım. E, ondan sonra arkadaşlar, mesela şuna annesini atacaktık bunun da e, dişini getirelim atalım ona da annesini atacaktım onu da bir deneyelim hemen onu yakalayıp geleyim ben hemen evet bunun dişini de yakaladım Asla dişi değil de ben bunları eş yapacağım birbirine bakalım bunlar da ne yapacak bilmiyorum ama göreceğiz. Erkek şu an alttan alttan bakıyor. Ufaktan kur yapmaya başladı. Evet dişi de ona mail verdi. Sıkıntı yok. Anlaştılar. Bu dişin neşi ölmüştü. Zaten bu da kendi oğlu. Bu da babasına benziyor zaten. erkek daha önce hiç çiftleşmedi. Dişi tecrübeli ama erkek hiç çiftleşmedi daha önce. Onun için bunlar biraz bekletir bizi. Ama anlaşıyorlar. Sorun yok. zaten bu dişinin kendi erkeği olmuş olsaydı ben bu dişi attığımda direkt çiftleşirdi hiç beklemezdi yine bile çiftleşmeye hazır yani erkek biraz üstüne gittiğinde çiftleşir Neyse bunları da böyle ben uzaktan bir takip edeyim. Çiftleşirse gösteririm. Onun dışında şu mavinin eşi vardı. Onların da yavrusunu aldık. O mavinin eşini de ben yakalayıp getireyim hemen. Bu neşini de yakaladım. Bu neşi de beyaz zaten bakalım bunu da atalım. Yani bir şey olacağını zannetmiyorum ama yine de olalım. Çünkü bunlar biraz bekletir beni. Daha önce yavru aldık ama biraz nazlı bunlar. Bak hiç işte erkek yanaşmıyor bile. Onun dışında başka Eş olan kuşumuz var mıydı? Şu sarı parçalıya eşini atayım. Bu da salmada eş tutmuştu. Mavi bir kuşa. Onu da yakalayıp getireyim hemen ben. Bir bakalım onlar ne yapacak. Evet o dişimizi de yakaladık. Bu da sarı parçalının eş tuttuğu dişi. Bunu da atalım yanına. Bakalım bunlar ne yapacak? Erkek hemen yapmaya başladı. Dişi şaşkın şaşkın sağa sola bakıyor. Yani şunlardan hala çiftleşme gelmedi. Bunlar beni şaşırttı açıkçası. Rahim o zaten hemen çiftleşir diyordum. Çiftleşti arkadaşlar. Ama önce bunlar çiftleşti. Yani sezonun ilk çiftleşeni baba kız oldu. Bakalım inşallah güzel yavrular verirler. Diğer dişi ayarlayacağım kuşlar da var daha. Şuna bir tane atacağım ama bu çok acemi bir erkek. Şu anda Atmanın bir mantığı yok Buradakiler de aynı şekilde Biraz acemi erkekler Bu da öyle ee, Şuna bir dişi atacaktım Hemen onu yakalayıp geleyim Onu atalım Evet buna da Şu dişi aldım Buna da bunu atayım Kişi şaşkın şaşkın sağa sola bakıyor. Erkek kuru yapmaya başladı. Yani dişi yerine alışana kadar boş arkadaşlar. Biraz yerine alıştığı zaman kendine geliyor. Yani şu an iki tane çiftimiz Çiftleşti, Bunlar. Bir de Rainbow. Diğerlerinde bekliyoruz. Zaten hemen arkasından devam eder arkadaşlar. Üçüncü çiftleşecek çiftimiz de ben size söyleyeyim. Bunlar çiftleşir. Bunlar birazdan çiftleşir. Videoyu kapatır giderim. Onlar birazdan çiftleşirler. Ondan eminim. Bu dişi de fazla uzun sürmez. Çiftleşir arkadaşlar. Bu da bugün çiftleşmese de yarın mutlaka çiftleşir. Mutlaka. Bakalım diğerleri de sırayla arkadan gelir artık. Ki üstteki dişi zaten yuvaya girmeye başladı. Hemen. Hazırlıkları tamamlasınlar. Mavi ile beyaz da artık birbirine yaklaşmaya başlamış. Bunlar zaten eş ama hiç eş gibi davranmıyorlar. Neyse arkadaşlar işte böyle eşlemelerimizi yaptık. Herkese bol bereketli üretimler dilerim. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Ben daha bunların yemlerini sularını tamamlayacağım. Benim bayağı bir işim var dişilerimizi attık. Dağıtacağımız dişiler de var. Onları da ayarlayacağım daha. Evet mavi de bayağı bir kızışmış. Erkeğe kafa sallıyor. Sarı parçalının dişi. O da erkeğe kafa sallıyor. Bayağı bir kızışmış arkadaşlar dişi. O da muhtemelen Yarın çiftleşir. Buradaki erkek de hemen üstüne çıkmaya çalışıyor ama bir şey izin vermiyor. Ama bu çiftim yakıştı maşallah birbirine. İnşallah güzel yavrular alırız onlardan. Çiftteki çift yine çiftleşecek gibi onu bekliyorum. Yok çiftleşmedi neyse durum böyle arkadaşlar işte eşlemelerimizi yaptık artık bundan sonra inşallah yumurtalar yavrular gelecek sizlerle de paylaşacağız hanım hanım üstüne atladı dişinin üstüne atladı ama dişi kaçtı Çıldırmış ya. Erkek resmen çıldırmış arkadaşlar. Barut olmuş. Direk üstüne atlıyor. Beyaz da sanki her yanaşıyor ama bir türlü çiftleşemedi. Ben de izlemeye doyamıyorum bir türlü. Videoyu da kapatamıyorum arkadaşlar. Neyse kapatalım artık videoyu. Eşlemelerimizi yaptık. Daha çok işim var. Ben yemleri tamamlayacağım, suları tamamlayacağım. Diğer kuşların işlerini ayarlayacağım. Ee, bakalım neler olacak. Önümüzdeki günlerde yine e, sizlerle paylaşmaya devam ederim. Neler oluyor, neler bitiyor üretimhanede. İzlediğiniz için desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.